Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosu sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra e, bir sandık açalım dedik, geldik. Çünkü açmamın sebebini yani söylüyorum arkadaşlar. E, Zeki'nin bir üç yüz tane, üç yüz madalyonu vardı herhalde. Bunu açmaya gittik. Baba basıyorum dönmüyor. Basıyorum boş. Basıyorum boş. Çıldırdım ama Allah Allah. üç yüz madalyon arkadaşlar hış oldu. Hayatımda ilk defa bu kadar kötü bir sandık açılım yaptım. Ben bana düzenlenmiş bir suikast olduğunu düşünüyorum ben bunun. E, çok iyi gidiyordum bu ara, hiç sektirmiyordum. Enis'ten bana Zeki'nin komplosu olduğunu düşünüyorum bunu. Başka bir sebebi yok arkadaşlar. üç yüz madalyondan bir tane dönmez mi ya? Tabii biz otuz, otuz madalyondan neler çıkardığımızı biliyorsunuz. Biliyorsunuz yani, izlediniz zaten bizi. İşte dedim moralim çok bozdular. Ben de uzun zamandır sandık aç, açmıyordum. Enes aradı geldi. Dedi ki kanka dedi, sandık var dedi. Allah dedim hiç açmam. Dışarısı eksi on üç, götümüz donmuş affedersin. Enes gelmiş burada sandık aç diyor. Açardın açmazdın açardın açmazdın dedi. Tamam lan dedim, geliyorum dedim. Nasıl açayım dedim. Böyle kırmızılı olsun mu dedim. Morlu olsun mu dedim. Dedi boş ver dedi, açacağım ama boşa savrulacağız dedi. Ben savuşturacağım dedi. Kulak çınlaması olsun mu dedim kırmızı açarken dedim. Olsun dedi. Tamam dedim. Ben de bir kulak çınlaması bir kırmızı açacağım inşallah bugün. Dediğim gibi arkadaşlar yani üç yüz madalyondan sonra boş çıkınca bu boşluğa düştüm. yedi gün odadan çıkamadım. E, bunalıma girdim. Düşündüm ben niye açamıyorum dedim. E, ama onu da buldum. Kesin bu Enes'le Zeki Cenabet bana komple düzenlediler. Bir de gittik. Orası çok soğuktu arkadaşlar. Battaniye, battaniye, yorgan ne varsa üstümüze koyduk. Aşağı otursak götümüz donuyor. Sarılsak öyle soğuk ortamda açamadım. Çay da zaten ılıktı. Yani dediğim gibi üç yüz madalyon hış oldu Zeki'nin. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Yani öyle böyle. yedi gün düşündüm arkadaşlar. Hiç gün uyumadım. yedi yirmi dört saat. Nasıl açamam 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 diye. <clears throat> Bunalıma girdim. Enes kapımı zorladı böyle güm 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 vurdu. Hani anca işte yeni çıktık kabuğumuzdan. Biraz psikolojimiz düzgün. Bugün kırmızı açacağıma inanıyorum. Ee, beklenen gün bugün. Bugün günlerden ne arkadaşlar? Perşembe. Ben her zaman ne diyorum? Perşembe diyorum. Enes, Perşembe, Perşembe, Perşembe. Adamlar habire cumartesi açtırıyor, pazar açtırıyor, salı açtırıyor. Ondan sonra da bize niye çıkmıyor falan filan falan fıstık taşak derken. Öyle işte, ben de bu konuyu niye anlattım bilmiyorum ama yani demek ki içime oturmuş. İşte böyle arkadaşlar. <clears throat> İnşallah bugün değişik bir kulak çınlamasıyla kırmızıları yapıştıracağız inşallah. Yani dediğim gibi bugün boş gitmeyeceğiz eminim. Ee, odada, odada da bir farklı enerji hissetmiyorum böyle beni rahatsız eden. Bir buçuk ayda toparlanmış o da yani enerji olarak. Yani Enes aynı Enes de yani. Dediğim gibi o üç yüz madalyon boş dönünce abartmıyorum arkadaşlar.
Bir silah. Böyle işte zor çıktı. Aa kanka merhaba, hoş geldin, gel yani.
Lan ne yapıyorsun?
Bayağıdır uzak kaldım ya, arkadaşlarımla sohbet ediyorum.
Ya kanka, aynen kanka sen bana gelmiyor oğlum ya.
Yemin ettim ya, o, o üç yüz madalyon <laughs> boş dönünce bir boşluğa düştüm.
Ondan bahsettin mi?
He, yedi yedi sekiz gün odaya kapattım kendimi, düşündüm yani.
Aday.
Dedim, nasıl açamam? Öyle bir şey oldu. Yani dediğim gibi bakayım bugün dedim bir kırmızı kulak çınlamasıyla olacak inşallah.
Dur. <laughs> Gençler. Abi Emrah gençler Zeki'nin bir sandığın hesabını mahvetti ya.
Bu komple kardeş.
Lan.
Başka bir şey değil.
Abi kaç sandık açtı? üç yüze yakın herhalde.
iki yüz doksan dört var. iki yüz yirmi dört müydü? Böyle bir şey yani.
Lan böyle bir şey yok ya gençler.
Hafızamda silinmiş.
Hiçbir şey çıkartamadı. Bir A K M skin'i.
O gün, o gün bugündür ne klavyeye ne bir şey, hiçbir şeye dokunmuyor.
<laughs> Adam kapandı kapandı eve kapandı.
Yani.
Çağırıyorum gel kanka bir şeyler yap. Yok kanka ben gelmiyorum artık bitti falan filan. Dedi ki az sandık açalım dedi. Ah kırk üç madalyon var. altmış tane başka da sandık var. Gene var ya, gene bir şeyler var.
Biz azların adamıyız kardeş. Biz acıların çocuğuyuz.
Aynen hadi bakalım.
<laughs> Yani çok olmaz, az olsun, bizden olsun, bizim olsun. Bari beklentimiz az olsun.
Aynen az olsun öz olsun. Evet gençler. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün abi Emrah artık zar zor getirdim. Gecenin saat şu an yirmi iki elli dört gençler. yirmi iki elli dört. Bu adam bu saatte geldi. Yarın okula bak bu adam bu arada öğretmen ha gençler ona göre ha. Öyle şey değil ya. Beden eğitimi öğretmeni şu an bu adam. Kanka hoş geldin.
Arkadaş hoş bulduk kanka. Arkadaşlar dışarı eksi üç, eksi üç mü on mu götümüz donuyor. Burada bir şey açmaya çalışıyor. Dur bakayım.
<laughs> Gençler yemin ediyorum. Adam ne etti bak şimdi üçümüz dakikada sandık açtık tamam mı? Kamera facecam'li. Dedi ki Emrah lan da sizde bir sıkıntı var dedi. Gidin.
<laughs> Ses yok.
Siz dedi gidin dedi. Sizde sıkıntı var dedi. Lan bir gittik Zeki de içeride oturuyor. yirmi dakika falan kaldı içeride. Bir çıktık kanka dedi bu odada bir sıkıntı var. Abi hiçbir şey çıkmadı.
Yüzüm kireç. Yüzüm kireç gibi olmuş vallahi, bembeyaz.
<laughs> Lan böyle bir şey yok. Hiçbir şey çıkartamadı ya.
elli yanlış, elli bir yanlış, elli iki yanlış, elli üç yanlış, elli dört yanlış.
<laughs> Neyse gençler. Bugün Japonya serverındayız. Bu hesaptan biliyorsunuz benim yükseltilebilir Scar Emrah çıkarttı. Sen mi çıkarttın? Aynen sen çıkarttın değil mi?
<laughs> Sıkar, ben sıkarım.
Emrah bunu çıkarttı abi. Dedi ki aynen.
Hiç acımam. Buldum mu sıkarım.
Bugün abi şurada Emrah sana bunları çıkartmıştım. Hesap gene güzel.
Kanka bayağı uzun oldu bunların, yeni görüyen gibi.
Hani bak Scar, e, A K var, Scar çıkarttım.
A K M de var. A K
Bir de şey, evet. Bak şöyle sandık var. Bak iş, bak sandığın içeriğini sana göstereyim bu arada.
sandık. Ben bunu gördüm gibi sanki ya. Rüyamda gördüm kanka, rüyamda gördüm.
Evet bunu daha önce açtık. Rüyamda mı? Ne çıkıyor lan?
He, bir, yani bir ses çıkıyor.
Sen yapma Emrah ya.
Bak.
Yapma ya.
Hatta ito oto oto ettiriyor. Bir şey, öyle bir şey diyor.
<laughs> Evet, bak en sevdiğim lan bu da var ha.
Kır. Severim.
Gençler bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu video özel arkadaşlar yedi bin beş yüz abone olursa arkadaşlar bir haftada bu videoyla birlikte. Bak bu videonun istatistiğine falan bakacağım. yedi bin beş yüz abone gençler iki kişiye Royal Pass vereceğim. Artık on günden mi olur? Ya on beş gün süre yani iki hafta süre arkadaşlar. iki hafta boyunca yedi bin beş yüz abone olursak bu video özel.
Vermeyenin
Vermenin <laughs> Gençler ben biliyorum, ben veririm abi.
<laughs>
Ben hesap da biliyorum. Bir sürü hesap verdim oğlum geçen çocuklara. Hayırdır?
Ha hesap veriyorum öyle de.
Daha daha dün daha bir bugün birine hesap verdim.
Bir sürü vereyim deyince ne bileyim ben.
Aynen biz vereceğiz.
Ha, tamam hadi.
Gençler dedim bak bir onlu vuruyorsun ha.
Tamam. Onu mu? Ya onu sevmiyorum ya. Bu, bu şeyde onu.
Klasikte mi?
Ya klasik klasik.
Dur lan klasik.
Bak.
Dur lan direkt.
Bak.
Neyse.
Ne?
Kanka. Ben bunu on tanesini ben açıyorum. Kendim.
Yok sen on tane tamam.
Al ya o zaman al ya.
Tamam.
Al ya.
Yok kardeş.
Ne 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 oldu?
Tamam aç hadi aç. Dört tane döner önce. Dört madalyon.
on tane açayım, on beş tane aç. dört madalya mı diyorsun?
Tamam onda, onda dört. Taş atasa beş.
Ben altı diyorum ya.
Beş taş atasa.
üç tane tamam al kanka.
Tamam işte.
Evet.
Hayırdır.
Gençler başladık abi sandık açılımına. Siz de bu arada güzel bir like atarsanız, kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar.
O zaman şimdi on beşte de yedi dönsün benim.
on beşte yedi tabii inşallah.
Ay bittin Şemsettin vidaları gevşettin demiş.
Olamaz kanka. Bas bas bas.
O kim diyor bilmiyorum da.
<laughs>
Kaç oldu?
beş yedi lan. Vay senin ağzına.
<laughs>
Oğlum gene başta abi burada şansını kullandı bu çocuk gene ya. Sıçtık. O iki tane buradan geldi. Oo kanka iki tane onlu vuruyor ha.
Hiç acımam, onun onlu vururum ha. Yatırırım böyle yirmi yirmi.
Ana. <laughs> Evet gençler siz de abi bak o beğenici de gelsin abi.
<laughs>
O like'lar, abonelikler, yorumlar her şey gelsin abi şu an. Videoyu durdur veya durdurma ama o like at. O beğeniyi yapıştır, o yorumu at. Artık ben delirtme ya.
Evet.
Kanka sen ne ya?
Arkadaşlar bol bol like, bol bol. Bak bu gece geliyorum soğuk, eksi on üçte geliyorum buraya.
<laughs> Ne yapıyor oğlum?
Yani ben bu falan değil.
Evet, kanka vurdum. Onluyu vuruyorum. Ben bir tane tek tekrar açayım mı?
Kim vuruyor?
Bir tanecik. on bir tane sandık var.
Şimdi giden kırmızıyı dokunun, ses çıkar sen.
Ya imkansız ya.
Hı.
Bak kadın geliyor, yeşil dönecek.
Kel, kel.
İzle bak. Gel geldi.
He, mor mu diyor bu kel? Öyle kel dik geç mi?
Zor ya bak ben yeşil dedim abi bak. Al kanka. Onluyu vur. Bak gençler bu bayağıdır onlu vuramıyordu.
Bu klasik mi?
Bak klasik sandık. En sevdiğin sandık abi bu arada.
Klasik.
En sevdiğin.
Burada ne var bunun içinde?
Kanka, şu, kanka şunu kapat bir. Kapat şuradan.
Oo. Kafası da var ha. Ben kafası. Şu ne?
Her şey var.
Paraşüt mü bu?
Destansı var. Yok paraşüt o.
Geç şunu. Şu da iyi ha. Üşür ama lan bu yazık.
Destansı.
Lan böyle destansı mı olur la?
Kanka kız binetek giymiş şimdi.
Şunu çıkarak o zaman.
O da destansı. Olur kanka ne çıkarsın?
Şu.
O, o da güzel bir şey.
Bu ne lan <laughs> zıbın gibi.
Vur kanka onlu. Arkadaşlar bu onlu güzel bir şekilde dört tane döner diyorum ben.
Kanka ilk elden kırmızı gelir mi bilmiyorum ama.
dört. Vallahi kanka bilmiyorum artık. Bu kırmızı birinci elden vurursan güzel olur bence. Hani iyi başlangıç güzel olur ki sonu güzel edersin.
Gazla ha, tamam gazlı da gelebilir.
Hesap benim hesap. Tatlı hesap.
Mor en azından bir mor da ne mi?
İyi, mor garanti gençler. Mor garanti. Hadi bakalım.
Ben mor garantiliyim. Onu sevmiyorum ama senin için yani o da.
Bas bas bas. <laughs> Hadi bakalım.
Geliyor. Sakin. Kırmızı. Sakin.
Ya sesini çıkarma.
Gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Hiç.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Ya ben deme.
Uy!
Tell me what to do. I don't give a damn if you say you disapprove.
Biz ne dedik? Kırmızı erken ama gelebilir dedim.
Adam hissetti ya.
Bak.
Adam hissetti ya.
Videodan önce dedim ben. Ben kırmızıyla dedim böyle kulak çınlaması bir çıkaracağım dedim.
Robo Santa set abi. Robo, Robo Santa seti.
Kanka sevinmedik, iyi gelmedim ya.
Lan oğlum ben ben, ben bilerek kendim tuttum mu kanka farkındaysan.
Kanka şaşırmadık ya. Yani.
Şu gel. Oy emojili. Hadi bakayım. Kanka böyle suratını çıkarma yok.
Kanka şaş şaşırmadık.
Oy efsane.
Getir bana. Klasik değil mi bu?
Evet. Lan oğlum bak gene.
Siklerden ay, ay, klasik oğlum sonu benim suçum mu ya? Adamlar sonuna
Oğlum onların öyle değil de tam bir de premiumda şunu alttan benim üç tanesini açayım mı? Direkt vurdum ya sen.
üçte bir. Böyle yapma ya.
Tamam.
Üçte bir. Dur kancık deme.
iki. Oğlum kancık gelebilir.
Gelir diyorum sus oğlum.
Oğlum sen Emrah sana ne oluyor lan?
Çanta. Kafası.
Oy lan güzel ha.
Bu da iyi, bu da iyi, iyi, iyi. Olur olur.
Allah Allah. Emrah sana bugün iyi.
Yeşil.
Gerçi Emrah abi fazla sandık istemiyor. Az sandık öz sandık. Adam böyle abi. Adam buradan vuruyor. Vur kanka al. Al vur.
Beste, beste yetini.
Acıma hiç ya.
Bura nere? Onlu mu?
Bu prem sandık. Sana onlu P U B G Crate'de vurduracağım. Oranın onlusu tatlı. Hadi bakalım. Abi adam bak gençler video uzun olabilir ama adam uzun konuşmadan sonra ne yaptı?
Üçte bir.
Destansı çıkarttı.
Üçte bir.
Üçte bir değil hadi bakalım. Güzel. Verebilir.
Ya bu kızdan bir şey çıkmaz.
Olabilir. Her şey olabilir. Yapma lan. Çıktı mı?
Burada da dönüyor ya bazen.
O ayakkabıya dönmezsin ha.
Kel. Baba kancık git ya. Ne verirsen ver.
Tamam. Demek ki bugün bugün, bugün demek ki premium sandıkta bir şey yok abi.
Ver git. Ver git. Ne bileyim oğlum Allah Allah. Bir gazete çıkar şimdi görürsen. Al kancık.
<laughs>
Hadi kızım. Bizi boş gönderme buradan. Ceket meket pantol.
Oğlum var var yani çok vereyim lan onlar ya. Evet arkadaşlar. Kanka on tane sandık var. P U B G Crate. Şöyle içeriye bak abi. En sevdiğin yer bak. Destansılar var. Şu var, bu var.
Baba desans çıkardık. Dur şimdi. Sen at, atlama dur oğlum ya.
Bir daha çıkar. İkinci oğlum.
Ben bir sık, sıkar istiyorum ben.
Oğlum ikinci niye oğlum? Var çıkar var. Ha bir daha çıkartabilirim. O malzeme, materyale dönüşüyor. Çok iyi olur. Sıkıntı yok. Bir daha çıkar.
Uzi de olabilir.
Oğlum burada bir tane, iki tane silah skin'i var kanka hesapta. üç olsun, dört olsun, beş olsun, on tane olsun fark etmiyor.
Kanka ya bu.
Sen bak Beryl dedin ha sabah.
He.
Sen sabah videoda yoruma yazdın Beryl dedin.
Ben, ben silah bekliyorum yani buradan.
Hadi bak. Hiç sıkıntı yok kanka. Hiç sıkıntı yok. Bak vur gelsin. Onlu.
Kasklı.
Abi.
Lan bir kırmızı. Hadi kızım burada da seni tutturayım ben.
Hadi kızım hadi anam hadi.
Bu kırmızı böyle çın, kulak çınlaması. Kasklı.
Nerede onu? Hadi bismillah.
Kel. Aa, mor.
Mor mu?
Aa, gitti bak on bir.
Oo.
Boş.
<laughs> Lan mor bile değil ya. Ne U M P aldık da.
Vallahi silah dedik, bak silah geldi gene.
Kanka mor bile dönmedi lan.
Kanka yapacak bir şey yok. Ben sana onu, onu, onu vurmayak dedim sana.
Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam. Ha ya onu vuramam, siktir et. Şimdi burada otuz, şunu üç tane kanka.
Bu ne?
Buradan geçen yanlışlıkla bana bir destansı falan çıkarttı.
Yanlışlıkla değil, benim elim kuvvetli.
Ha bu o değil. Ha pardon, bu o değil. Bu farklı.
Ya bu farklı.
Vur kanka üç tanesini.
Ne var içinde?
Ya destansı falan var işte.
Tamam o zaman hazır olun gençler.
M dört harika.
Hazır ol.
Mükemmel.
Gençler.
M dört çok iyi oldu arkadaşlar. Ben e, gümüş parçalıkla turuncu M dört alacaktım. Hiç gerek kalmadı abi.
Ben arkadaşlar dedim.
Bak şunun içeriğini gör. Bu şey var. Premium sandık var ya. Onun içeriği aynı kanka.
Çek bakayım bir. Çek elini. Sil Bakar silahı, silahtan yana doldurduk şansımıza, dur bak.
Bak Beryl burada.
Ver bak. O otuzdu mu?
Ya vur otuzu ya. Hiç beklemek bence. Yani gerek yok beklemeye. otuzu vur gelsin.
İyi bir şey gelecek kanka. Hissediyorum.
İnşallah hadi yarabbim bir tane. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey.
Beril.
Yapma be.
Bizim tişörtten gelmesin de.
Oha.
Hadi oğlum.
Kas iyi oldu tamam kas.
Pasta geldi. Bir tane daha kas aldık.
Evet farkında mısın? Sen kendi <laughs> ticaretini çıkartmadın daha.
Aman sus lan. Dur oğlum ya. Ben onları iyi yere gömdüm. Sus, sesini çıkarma.
<laughs> Burada ses var kanka. Silah deseni var.
Ben araba çıkaracağım buradan.
Araba var. Vur kanka otuz ya hadi bakalım. Arkadaşlar sandık açılımı çok güzel gidiyor.
Destansı yok mu burada?
Destansı var var. Var ama çok az var.
Araba.
Hadi lan. O iki tane pezevenk kimden geldi? Ayakkabı. Aa, ayakkabı ne lan ayakkabı lan?
Hadi kızım. Ya ay ya sus dedim sana. Ha geldi gene ya. Nalet tutsun oğlum, ismini andı mı geliyor bu şerefsiz ya.
<laughs> Tamam sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok.
Allah Allah.
Uy, çok iyi oldu. Bak şu çok iyi oldu. Arkadaşlar artık şeye geçiyoruz. Ee, madalyona geçiyoruz kanka.
Artık zevk, zevkli yeri artık.
Ee, şey kanka buradan bir şey çıkmadı. on üç sandık var. O on üç tanesini bu hepsini burada açmayın kanka. Çünkü buradan bir şey çıkartamadım.
Ya sen illa şey istiyorsun yani. Beril istiyorsun.
Ay Beryl.
Gel, gelsin o zaman Beril Beril.
Yapma ya.
Dur lan mor gelecek yani. Ne sus oğlum ya.
Ben bir şey demiyorum kanka.
Geldi.
Hadi lan hadi gülüm. Şu Beryl'i gelsin. Kaslı ya. Oğlum kaslı hiç görmedim kanka. Farkında mısın sen?
<coughs> Oğlum kırmızı başta dedim sana.
Oha ya. Başta verince sıkıntı oldu ya. Bas.
Geldi.
Oh.
Geldi sakin. Bir de Beril versin bize.
Tamam sıkıntı.
Var bir de Beril. Biz bugün Beril'li Beril'li hadi.
Set tamam olsun sıkıntı yok. Ha, de destansı var ama.
Kız gelsin. Kız.
Emrah oğlum kız Berel'i kız iste bari ya. Oğlum onu getirdi lan. Bu ne oğlum?
Sakin oğlum. Sakin. Kapanışı yapacak bugün ya.
Gençler dediğim gibi bu videoyla birlikte arkadaşlar istatistiklere falan bakacağım. yedi bin beş yüz abone olursa iki kişiye Royal Pass vereceğim. on gün süre var arkadaşlar. on gün süre var. on gün süreyi güzel değerlendirin.
Kel ve mor gelsin olmazsa. O da olur. Sesini çıkarma. Kel ama abi kafasını kapattı ya. Beril. Ben Beril istiyorum lan. Hadi.
Sis bombası güzel.
Ey, olur, olur yeriz yeriz.
Cancel'da kanka bir e, okey değil de Barrel burada mı ona bakmam lazım. Sen de kanka şuraya aşağıya bir dakika.
Aşağıda oğlum. Ben, ben hissediyorum.
Ha böyle tam buradaymış. Acaba dedim yanlış sandım açıyor. Yani niye çıkmadı şimdiye kadar? Düşünüyorum yani tamam mı? Böyle ışık çıkmış mı?
Kanka burada bir kırmızı da yakalayabilirim abi. Ben sana diyeyim mi?
Oğlum Emrah bilmiyorum kanka yani.
Dur. Sakin.
Hiç belli olmaz. Yakalayabilirsen mükemmel olur.
Berili oradan alabilirim.
Hesap şekillenir. Hesap değerlenir.
Daha nasıl derlersin?
Hesap zaten değerli şu an. Çok tatlı bir hesap arkadaşlar.
Bu kel. Kızım git gene geldin ya.
Sen git bebeğim ya. Sen istemiyoruz seni ya.
Sen mor, sen mor ver kenarı siktir de. Çık sen istemiyorum ben.
Mor da vermiyorsun bebeğim.
Kel. Aa dadamdı.
Vallahi ya Emrah ne yaptın bu kızı? Sen bu kızı aramıyor musun? Görüşmüyor musun? Ne yapıyorsun?
Oğlum ben o günden beri kimsenin görüşmüyorum.
<laughs>
<laughs> Ee,
Ya arkadaşlar Zeki video izlemiş. Direkt silmiş ya. <laughs> Paylaşmadı bile Zeki var ya.
dur. Mor geliyor, mor geliyor. Yeter. Ya kızım git ya. Dördüncü üstte oldu ya. Sen sen bir tane bassana.
Oha üst üste gelmez.
Kel gelsin sana bas bak. Bak. Kel mor istiyorum.
Oğlum sana kız geliyor bana kel geliyor.
Kel ve mor.
Ben...
Ya git ya kızım ya. Hadi bir tane daha bas lan.
Ah başka yok. Başka basmam vallahi.
Lan bak.
Başka basmam yok. Gelmez ya. Taş gelir ya. Kel gelir.
Beril.
Ben gelsin var ya şurada aha şurada yatıyorum ben.
Tamam. Güzel güzel.
Uy tava çok iyi oldu. Hesapta tava da yoktu ha.
Ya, yumurta da kırmazsak olmaz zaten.
Oğlum. Aynen aynen.
Bu kıncık.
<laughs> Emre oğlum bu kız sana ne istiyor lan?
Verecek bana şeyi. Neydi o?
Ne ne?
Bereyi takıp verecek ama.
<laughs>
Ben beresiz dedim kabul etmiyorum kabul.
Oğlum bereli gelmesi lan hadi lan. Kaç sandık geldi?
Bak kaç tane bak. Bir sandık.
Son sandık.
Bana bereli takıp vermezse olmaz.
Huu!
Sen kapanışı yiyorsun.
Emrah. Son sandık.
Aa, kızım git ya.
Bereyi de oğlum aldın mikrofonu çıkar ya.
So, bak sen ağzından dedin son sandık dedin. Yani bir tane daha olabilir. <laughs> Aha gördün mü?
Ha?
Kız bana ver, verecek dedim ben sana.
Oha!
<laughs> Ama gönlünü.
Ve gençler buggy'yi de aldık abi çok iyi. Buggy deseni çok tatlı oldu arkadaşlar.
Ama bir tane daha çıkabilir ha.
Evet şuradan. Yani bir sandık verebilir açtan çünkü destan geldi onu görüyor musun?
Ben diyorum ya bir, ben sana dedim oğlum e, sandık dedin.
Bak, bak, hadi bak.
Bir, yani.
Ne verdi? üç tane verdi. üç tane premium sandık Emre.
Ay ben premium sandık.
Hadi bakayım. Ver coşkuyu top.
Premium değil miymiş lan? Premium sandık diyorsun.
Premium.
Tamam premium.
Premium. Emrah. Bak Berel burada da var ha.
Kanka sus ya, sen çağırttıramıyorsun ya. Çık söyleyeyim
üç sandık ver Emrah. Hadi bakalım.
Kanka biz, biz boş ver, boş geçmeyelim en azından. Şu, bak.
Abi hep boş geçme. Ha, hepsi dolsun.
Şuradan şöyle bir şey gelsin.
İş hadi bakalım. Hadi güzel.
Şurada ooo iyi oturdu ha.
Hep üç. Çok tatlı kardeş ya.
Ben de severim böyle şeyleri.
Hadi arkadaşlar. Bir
Üçte bir. Üçte bir. Oğlum sen bu kızı bilmiyorsun ha. Baktırma bana.
bu çok değişik bir ya.
Ee, buradan gene ben gönderiyorum.
Gerçi oğlum adam buggy verdi lan buradan.
Hayır diyorum oğlum, hayır diyorum.
<laughs>
Üçte bir dedim ben. Ya kızım yeter. Vallahi bokunu çıkardın ya.
Tamam sen de seviyoruz. Sen de ablamızsın, canımızsın, ciğerimizsin. Emrah sana ne yaptı bilmiyorum ama konunun benimle alakası yok. Hesap benim hesap. Vur kanka son hesap. Son sandık.
Ben ben dedim onun kulağına fısıldadım. Dedim ki bana dedim beresiz verirsen almam dedim. İnşallah. Kapanış iyi, her zaman iyi yapıyor ama inşallah bugün mor bir bekliyorum.
Yok yani aslında normalde kapanış güzel bitti de.
He, hadi kızım bir mor, bir mor, mor.
Hadi sen verirsin efsane olur. Yapma ya.
Ya yürü git.
Tamam neyse.
Araba geldi. Çekil.
Evet.
<clears throat>
Arkadaşlar muazzam bir açılım. Şu set çıktı. Pek şey değil.
E, işim işim.
Şu çıktı. Abi P U B G Grid çok kötüydü ya.
Şu set çıktı. Güzel arkadaşlar. Temiz de temiz, iyi yani bence güzel. Şu başlık çıktı.
Oy.
Uy güzel güzel, tamam bu daha iyi.
Evet.
Ee, kas çıktı.
Hiç acımaz.
Kas var mı zaten lan? Hatta bir tane bu çıktı.
Abi çıkarttık ya, onu da çıkarttık ya.
O da o da.
Olsun, olur olur yeriz yeriz.
Aynen. Ee, en güzel abi M dört desenimiz çıktı. Çok iyi oldu.
Hiç acımam.
Ben arkadaşlar biliyorsunuz ki şeyden alacaktım.
Hiç acımam.
S M C'nin bir tane U M P çıktı.
Evet. Daha ne bu tava çık.
Ee, tava olmazsa olmaz. İyi güzel.
Yumurtasız olmaz.
Abi hesap şekillenmeye başlıyor.
Daha var daha kanka, başka bir şey çıkmadı mı ya? Vardı bir şeyler daha.
Abi dur, abi, gerilim kanka dur.
Ha, araba şeyimiz var.
Bugün araba istiyordu. Araba desen çıktı.
Ay, üstü açık yazdık ama olsun.
Güzel. Aynen sıkıntı yok kanka. Bir tane sis bombası skinimiz çıktı.
Bom, bomba sikini çık. Sikin mikin bu ne ya?
Aynen.
Evet.
<laughs> Başka hemen şuradan bozduralım parayı da.
Başka? Bin.
iki bin, oy, iki bin on bir verdi lan.
Evet.
Oy bayağı iyi verdi ha.
iki bin on bir mi? Biz iki bin yirmi bir'deyik lan.
Şuna bozduralım. <laughs> Valla on yıl önce gittim kanka bir anda.
<laughs> He.
Evet gençler şimdi üç bin paramız var.
Ne alırım?
<clears throat> Bundan da silah skin'i alacağım kanka. Paramız var. Şuradan bereli çıkartmadık. Buradan bereli alalım en azından.
Tamam olsun, berelimiz de olsun. Para paradır.
Aynen.
Oo.
Ondan sonra başka bir şey almaya gerek yok şimdi. Kalsın bura.
Ya kalsın, paramızı boş harcama.
Aynen. Şuna şuradan takalım. Evet gençler. Tatlı bir açılım. Güzel bir açılım oldu.
Bence iyiydi.
Ee, mükemmel. O çok iyi kanka.
Bak sana ne dedim?
Efsane.
Erken kırmızı gelebilir dedim. Bak erken aç.
Baksana hesap. Oy çok tatlı oldu lan bence. Hesap güzel arkadaşlar.
Aynen.
Hesap çok tatlı oldu. Gençler videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu videoyla birlikte e, istatistiklere falan bakacağım.
yedi bin beş yüz görelim.
yedi bin beş yüz olduğumuz sürece arkadaşlar.
yedi bin altı yüz de olur. Sıkıntı yok.
Yani sekiz bin dolar falan. El ikisinin elinizde arkadaşlar ya.
Evet.
Bilemiyorum ben. İki kişiye röportaj vereceğim arkadaşlar.
yedi bin dört yüz doksan dokuz da olur.
Birini sponsor Emrah.
İkincisi Enes. <laughs> Evet.
Adam <laughs> şok oldu. Neyse gençler, video beğenseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, kendinize bakın. Bay bay.
Bay bay.